Ve huvel gafurul vedudu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala günahları çokça mağfiret eden, tövbe edenin, dilerse etmeyenin bile günahlarını, dilerse tabi etmeyenin günahlarını mağfiret eder, siler. El-vedudu. Ne demek vedud? İki manası var. Çok seven, çok sevilen. İki manayı da ifade ediyor. Çok seven, kimi sever Rabbimiz? Limen ata'a ev tabe. Ona döneni, yanlış yapmış ama geliyor yine Rabbinin kapısına. Benim tek bir kapım var. Ne yaparsam yapayım, ne yanlış yaparsam yapayım, bu kapıdan başka bir gideceğim yer yok diye bile bile o kapıya giderse çok sever. Ve itaatle Rabbine giderse kulunu çok sever. Nereden biliyoruz bunu? Ayet-i kerimede bizzat Rabbimiz buyuruyor. İnna Allaha yuhibbut tevvabin. Ona dönenleri çok sever Rabbimiz diye kendi buyuruyor Celle Celaluhu. Sehl rahimehullah demiş ki, Vedud, seven, neyi seven? El muhibbu ila ibadihi bi isbâgin ni'ami aleyhim. Rabbimiz kullarını çok seviyor. Nasıl o sevgisini ifade ediyor, bize gösteriyor? Nimetlerini devamlı gönderiyor. Sıhhat veriyor, sağlık veriyor. Salih kullarını seviyor. Ve aynı zamanda seviliyor manası da burada tutulur. Kullarına böyle iyilikler yaptığı için, nimetler gönderdiği için kulları tarafından da çok seviliyor. Ya da salih kulları tarafından çok seviliyor manası tutularak yine vedudu mef'ul manasında sevilen manasında tutabiliriz. Yani neticede vedudun seven de sevilen de manası vardır. Seven o bizi seviyor, sevilen biz onu sevmeye çalışıyoruz. Peki kulun Allah'ı sevmesi ne demektir? Rabbimi çok seviyorum demesi midir? Ve mahabbetul abdi lillah itaatuhu lehu. İbadet etmesidir. Kulun sevmesi Allah'a ibadet etmesidir. Verdiği emri tutmasıdır. Ona hürmet edip kalbinde korkusunu taşımasıdır. Sevmek bu demek. Yani şiirler yazmak değil sadece. Çok seviyorum demek değil. Ağlamak, sızlamak da değil sadece. Bir kul itaati yoksa sabaha kadar Allah'ı seviyorum dese boş. Sabaha kadar ağlıyorum dese o da boş. Kalkıp o sevgi sana namaz vaktinde Allah'ın huzurunda secdeye götürmüyorsa kendini kandırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. İtaat edecek. Emrine uyacak. Mümkün mertebe.
Hürmet edecek, kalbinde korkusunu taşıyacak. Ehlül hakika şu konuda icma etmişlerdir ki diyor, her muhabbet ki bir karşılıktan dolayı o sıkıntılı bir muhabbettir. Sahih bir muhabbet değildir. Bir karşılık alıyorsun diye, bir şeyler alıyorsun diye yani. Seviyorsan bu hakiki muhabbet değil, hakiki muhabbet her şeyden temiz olmalı, hiçbir karşılık beklememeli. Böyle olacak. Onun için Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki İnne avaddel aviddai ileyye. Benim katımda beni sevenlerin en üstünü men abedeni li gayri nevali. Hiçbir karşılık beklemeden, beklemeksizin, bekleme düşüncesi olmadan bana ibadet edendir. Bu ibadeti yapıyorum işte cennetin şu köşkünü alayım diye, cennette şu sarayı edineyim diye. Hakiki muhabbet değil diyor. Ve yahut da şu duaları bu akşam işte şu kadar şey çekeceğim, yarın o arabayı alayım diye. Böyle dünyevi, süfli, boş niyetlerle yapılıyorsa ibadetler o hakiki muhabbet değil. Ona hizmet etmiyor. Kul ibadetini sırf Rabbinin ibadete tek layık olan zat olduğunu bilip bu vazifemdir benim mabudu bil hak olan mutlak sultanın önünde secdeyle eğilmem bana bir vazifedir, bir gerektir. Yapmamam eksikliktir düşüncesiyle yaptığı ibadet hakiki ibadettir. Bu niyetle yürüyen kul Allah'ı hakkıyla seven kuldur. Büyüklerin bazıları demişler ki aşk iltifatur ruhayn, iki ruhun birbirine yönelmesidir. Veyahut da bir ruhun sevdiğine yönelmesidir. Yönelmeye aşk denir. Hub safa'u zâlikel iltifat. Bu yönelişte safi olacaksın. Tertemiz. Tertemiz. Hiçbir karşılık beklemeden halisane olacak. Sonra vud ise ruhunla yöneldiğin o maşuku, safiyane, halisane yöneldiğin maşuku sevgisini kalbinde devamlı taşımaya, sebatına derler. Heva ise evvel vuku'ul hubbi fil kalp. Kalbe ilk anda düşen sevgiye heva denir. Bakın heva, yani Türkçe'de heves diyoruz biz. Anlık düşen sevgiye heves denir. Geçer o yani. Aşk dediğimiz, muhabbet dediğimiz onların tarifi bu. Aşk diyoruz. Aşk nedir? Ruhun maşuka yönelmesidir. Ruhen yöneliyorsun yani. Ruhen yönelirken bir garaz, bir maksat, bir fayda beklemiyorsan o yönelişine muhabbet deniliyor.
O muhabbet kalbine yerleşip hiç çıkmayacak şekilde kalıyorsa ona da vud deniliyor. Tevilat-ı Necmiye'de gelmiş ki vedud, kulunu seven ne demektir diyor? Muhabbetle kuluna yönelendir. Hadisi kutsi'nin manasınca Rabbimiz ne buyurdu? Bana bir karış yaklaşırsan ben bir zira yaklaşırım sana. Bana muhabbetle gelirse kulum ben ona meveddeyle giderim. Biraz önce anlattığımız üzere muhabbet neydi? Halisane sevmek. Mevedde o halisane sevgiyi devamlı bir şekilde yerleştirmek kalbine. İmam-ı Gazali Üstadımız rahimahullah. Vedud nedir biliyor musunuz? Bütün mahlukatına hayırlı şeylerin gelmesini seven, hayrı vermeyi seven, onlara ihsan eder, bu manadadır diye söylemiş. Peki Allah'ın meveddesi, Allah'ın sevgisi böyle Celle Celaluhu. Bu sevgi konusunda Evliya-i Kiram bir gün Kabe-i Muazzama'ya gitmişler de orada Allah'ı dua ediyor. Ya Rabbi diyor, seni sevdiğimin hürmetine bana ikram eyle, beni sana yakın eyle, böyle bir kelime söylerken oradan geçen yine Allah ehli bir kadın diyor ki diğer evliyaya, o nasıl bir laf diyor, seni sevdiğimin hürmetine. O seni sevmese sen onu sevemezdin ki diyor. İsteyeceksen bihubbikellezî ahbebteni, beni sevdiğinin hürmetine de. O sevmeseydi sen nasıl seveceksin? Şimdi kalbimizde bir muhabbet hasıl oluyorsa Allah'ın lütfu keremi nazarı bizim üzerimize düşmüş ki o muhabbeti yaşıyoruz yani. Ne güzel söylemiş o evliya kadın. Benim sevgim nedir? Allah'ın beni sevmesi. Rabbimiz sevdiği zaman kulunu biz eğer bir o noktada ilerleme ele getirebiliyorsak onun tecellisinden hep.